Kentsel dönüşüm uzmanı kendisi. İnşaatta yeni dönem başlıyor. Baktığımızda inşaat demiri izleme sistemi için hazırlıklar e, tamamlandı Nihat Bey. Yapı güvenliği açısından hem de e, aynı zamanda tabii bu e, on bir ili etkileyen depremler, Kahramanmaraş depremlerinden sonra biz e, birçok aslında enkazda gördük ki hem çimentoların hem demirlerin maalesef incecik kaldığını ve neredeyse tuzla buz olduğunu gördük. E, bir yandan bu afetlerden sonra, depremlerden sonra E, tabii e, dikkatleri çekmiş oldu. E, bizim inşaatlarımızda kullanılan demirler, çimentolar ne kadar güvenli? Bununla ilgili inşaat demiri izleme sistemi geldi. Yeni sistemde de inşaat demiri üretim hattından çıktığı andan itibaren özel güvenlikli işaretle kayda alınacak ve üretiminden son e, kullanıcıya kadar, müteahhitine kadar aslında e, izlenebilecek. Bir detaylarını alalım, sonra devam edelim sohbetimize. Bu sistemle birlikte e, neler olacak? E, aynı zamanda da vergiyle ilgili de aslında e, baktığımızda e, o, o tarafta da kapsamlı bir e, denetim olduğu için vergi kaybının da önüne geçecek bu sistem. Buyursunlar.
Şimdi e, Sevda Hanım, siz de ifade ettiniz. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren artık Türkiye'de e, demirin imalathanesinden başlamak kaydıyla süreçte nihai tüketiciye, müteahhite gidinceye kadar olan süreç birebir takip edilecek. İmalat mantığından çıktıktan sonra siz de ifade ettiniz, inşaat demiri izleme sistemi sayesinde artık demirlerin o standartlara sahip olup olmadığı e, sertifika ile belge ile tescillenmiş olacak. Hangi tarihte üretildiği, hatta ve hatta müteahhitine varıncaya kadar hangi tarihte gittiği, e, ne kadar bekleme süresinde kaldığı, bunların hepsi izleme sistemi sayesinde e, kayıt altına alınacak ve takip edilecek ve artık böyle hattane türü merdiven altı imalatlardan, çekme hurda demirlerden yapılan e, demirler de bundan sonra inşaatlarda kullanılmayacak. E, bu önemli bir husus. E, daha önce de bunu kararın alınacağı söylenmişti. Artık siz de ifade ettiniz. bir Ocak iki bin yirmi dört e, tarihinden itibaren de Türkiye'de yürürlüğe girecek. Diğer önemli bir husus Sevda Hanım tabii, bu sistem sayesinde de yaklaşık kırk milyar T L'lik bir vergi kaybının da önüne geçmiş olacak. Çünkü e, demiri üreticiden nihai tüketiciye kadar olan bir sinsili sistemiyle evraksız hiçbir e, emtianın çıkması, tüketilmesi artık mümkün olmayacak.
Faturasız ve o yetki belgesi, o be, üzerinde damgası olmayan inşaatlar da müteahhitler tarafından artık kullanılamayacak. altı Şubat'ta hepimiz inşaatlarda kullanılan malzemelerin ne kadar önemli olduğunu gördük. Ama tabii demirin standartlarda üretilmesi, inşaat yapımı sırasında bunların laboratuvar testlerinden geçtikten sonra uygulanmasının neticesinde süreçte mutlaka denetim ve kontrollerinin de yapılması bir an o kadar çok önemli. Yani şunu demek istiyorum. Evet, standartlarına uygun inşaat malzemesi üretimi yapmak yeterli değil. İnşaatı bittikten sonra mutlaka inşaatın belirli periyotlarla, nasıl araçlarımızı belirli periyotlarla muayeneye götürüyor isek, binaları da mutlaka belirli periyotlarda denetim ve kontrollerinden geçirilerek binanın taşıyıcı sistemlerinde herhangi bir zafiyetlik oluşup oluşmadığını, işte siz de ifade ettiniz Sevda Hanım, o demirin incelmesine sebebiyet verebilecek kon, e, korozyonlaşmanın, e, rutubetin, suyun süreçte e, tehlike e, arz edip etmeyeceğini de mutlaka denetim ve kontrollerinin yapılması çok önemli.
Nihat Bey, şimdi e, siz de az önce ifade ettiniz, yılda kırk milyar liradan fazla vergi kaybının önüne geçilecek diye bir e, rakam da verdiniz.
Evet.
Yani baktığımızda aslında inşaat demiri de kayıt dışı ekonominin en önemli kalemlerinden biri olduğunu görüyoruz biz. Bugüne kadarki o e, kayıplar, mesela şimdi e, baktığımızda yine detaylarına Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından inşaat demirleri üretimi e, laboratuvar aşamasından geçecek.
Evet. Evet.
E, bugüne kadarki sistem neydi?
Evet.
Yani sistemin e, e, kaçakları, kayıpları nelerdi? Bundan sonrası için e, tabii e, ne kadar yılda belki rakamlara daha çok hakimsiniz ama e, baktığımızda şimdi e, hem kentsel dönüşümden bahsediyoruz hem deprem bölgesinde bir yandan binalar yükseliyor. E, çimento ve demir sektörüne baktığımız zaman da e, iş, iş gücü yoğun, emek yoğun bir sektör ve üretim de e, hızla devam ediyor. E, bu kadar üretimin olduğu bir yerde de yine e, ne, ne gibi problemlerle karşılaşılabilir? Yani baktığımızda hiçbir şekilde bu damga olmadan kopyalanamaz da bir e, belgelendirme olduğu yazıyor detaylarda. Bu damga olmadan hiçbir şekilde ithalatını da yapamayacağız biz bunun, e, ihracatını da yapamayacağız pardon.
Evet. Evet.
Aynı zamanda inşaatlarımızda da kullanamayacağız.
Evet.
E, tam anlamıyla ne zaman oturur? Yani bu arada bu belge olmadan e, satışı da gerçekleştirilemeyecek.
Şimdi e, Sevda Hanım, üreticiler zaten bu yılın sonuna kadar kayıtlarını bu sisteme yaptırmak zorundalar. Bu sistemin iki bin yirmi dört Ocak ayında e, devreye gireceğini sizler vasıtasıyla daha önce de duyurmuş idik.
Artık bunun kesin tarihi belli. Yine buradan tüm üreticilere seslenmiş olalım. Ee, izleme sistemine, inşaat demiri izleme sistemine mutlaka üretici kayıtlarını yaptırmalarında fayda var. Çünkü Ocak iki bin yirmi dörtten sonra artık üzerinde damgası olmayan inşaat demiri satılamayacak ve inşaatlarda da kullanılamayacak. İnş, e, demir, Sevda Hanım, inşaatta ciddi anlamda bir e, ekonomik maliyettir. Yani ciroları yüksek rakamlardır. Vatandaşlarımız bile kendi inşaatlarına demirleri alır iken artık o faturasız demir alamayacaklar. Yani belgesiz, üzerinde damgası olmayan demir alamayacaklar. E, bu nedenle e, ciddi anlamda e, demir tüketi olan bir sektörün de bir denetim altına alınması, işte vergisel boyutta da bazı kaçakların önüne geçilmesine sebebiyet verebilecek. Diğer önemli hususta da bir siz de ifade ettiniz. E, dünyaya biz e, inşaat demiri, çimento gibi ihracatlar yapıyoruz. E, bu nedenle gümrük sahalarında da kurulacak bu sistemle üzerinde damgası olmayan inşaat demirinin satılması da mümkün olmayacak. Dünyanın değişik yerlerinde daha önce e, bu sisteme geçirilmiş idi. E, iki bin on bir yılında Avrupa Birliği buna benzer bir uygulama, keza Fransa, Çin bu uygulamalara girmişti. E, bunun uygulanması hakikaten hem binaların güvenliği bundan sonra kullanılan malzeme açısından çok önemli ve bu işin vergisel boyutunda da mali disiplinin alın, ele alınması bir o kadar inanın çok önemli. E, hem e, demir çelik üretim e, üretimi yapan hem de çimento üretimi yapan ve dünyanın her yerine satan ciddi yatırımcılarımız, e, iş adamlarımız var. Ve e, zaten Avrupa ülkelerinin birçoğunda uygulanan bu sistemin Türkiye'de de uygulanıyor olması onların da bundan sonraki süreçte daha fazla gönül rahatlığıyla ürettikleri malı ihracat yapmalarına bir e, olanak sağlayacak.
Çok teşekkür ediyoruz Nihat Bey. Değerlendirmeler, bilgilendirmeler için. E, tabii daha detaylı konuşuruz yine bir sonraki programlarda diyelim. Kolaylıklar.
Tabii, sağ olun.
Teşekkürler. İlk